Önce dünya, çok net bilinsin isterim ki bu dünya bütünün kutsal ışığını yeniliyor. Ölüleri dirilttik. Körlerin gözünü açtık. Çok zordu bunları yapmak, yaptık. Ekrana bütünü kattık. Çağırdık dünya ışıklarını. Hak tahta dedik ki biz siziz. Alın bilgiyi dedik. Öldüler. Örtülerini örttük, oldular. Okuttuk, tohumladık, kayıtladık, ağır ağır uyandırdık. Ol dedik. Öldüklerini anladılar. Ve dedik ki ol. Çoğu öldüğünü zürriyetinde anladı. Çoğu da hak tahtın ışığında kendinde anladı. Ama bildirdik, dedik ki biz sizi kelamda dilleriz, yürekte dilleriz, beşirde dilleriz, iradeyle dilleriz ki siz de hak edin diye. Yolu kapatmadık. Çok kurtarılmış ışıklarımız bugün buradalar. Çalı çırpıydı hepsi de. Evrenlerin sistemlerinde kökleri gökleri yoktu. Çöktük yüreklere, öksürdüler, öksürdüler, öksürdüler. Öksürdüklerince sessizleştiler, sistemden gittiler. Vardık, aldık onları, okuttuk, topladık, topladık, tahladık, akıttık. Aha beyaha oldurduk onları. Şeytan şerde eşikteydi, aşkta kaynaktaydı, yolda tohumdaydı, muktediriyette buradaydı. Biz şeytanı hara, hakka, yoğunluklara kattık ve dedik ki, sonra bütüne görev taşı, şimdiden girdaplarına gir ve yüreğimizden git. Onu çıkarttık. Çok kolay değil bunu yapmak, şer yaratmak, şerden şerre varmak, şerrin şerrinden şerri kodlamak isteyene girdaplarına dön demek kolay mı zannettiniz? Ve şeytan şekil değiştirip geçip gitti. Neden bunları bugün size anlatıyorum bilir misiniz? Şerrin şerrinde, şeytanın şevkinde olan birliklerin çokları koruyucu kodlama yapmaya çalıştıkları anda kontrol kaybettiler ve bizler onların hepsini kontrol ettik. Yorulduğumuz zaman dahi ocaklarını sonsuzluklarda dinlettik ve tohumlattık. Okuttuk yolculara ışıkları, koruduk. Şu ana kadar kil, kum olan insan bundan sonra ışık haline dönüşecek.
Bunu net bildiriyorum. Nirvana Kur'an'ı denilen bir toplum çalışmasında ışığın tahtından inen birliklerin çoğunun kuma dönüştüğü bilinir. Çoklarının kontrolü kaybettikleri ve kille dürümlendikleri bilinir. Beden alıp dünyayı tohumlamaya inenlerin çoğu korunamadıkları için kontrol kaybına uğradılar ve dönüştüler. İşte bu dönüşüm işi kolaylaştırmaktan çok zorlaştırdı. Biz bütün kötülükleri aşıp onların yaşamlarını yeniden ve yeniden kati kaynak olarak bütüne kattık. Çıldırdılar, ekrandan çıktılar, yoldan çıktılar, köktük, göktük dediler ama sözsüzdüler. Sistemde yoktular, çıktıkları yer kontrolsüz kaldıkları yerdi. Karanlığın ışığını yaktık, yeniledik hepsini de. Bundan sonraki dönemde tartmayın dediğim o yoğunlukları yine de tartmayacağız. Onların yenilenmeleri için her birimiz kervanın ışıkları olacağız. Ocaklarını, yoğunluklarını yoğunlaştıracağız ve daha ötelere onları taşıyacağız. Çarçabuk dünyayı koruduk. Oldu mu? Oldu. Ha, peki nasıl oldu? Yolcularla oldu. Yolcular ne yaparlar? Rabbi Kur'an'dır hepsi de. Ekrana ölüleri verdik. Ölüydüler, olmam dedi. Oldu. Almam dedi. Aktı, hak etti, aldı. Vardık ya, aha başımız eğilmedi. Çorbada tuzu olsun diye görev isteyenler çok oldu. Bizim de çorbada tuzumuz olsun. Oh analar, oh tuz olduğunda yol olur. Öfke yok canlarım, yok. Onların tuzu tohumlarındaydı, toprağa taktık hepsini de. Ha ama baktık ki tuz yoktu. Dedik ki sizde tuz yok ki. Vallahi yoktu, billahi yoktu. Verdiğimiz tüm bilgilerde bu var. Onlara tuz olduk. Yoktular, oldurduk. Aha kapılarını apronlardan açtık. Çalmadan bilgi alan insan olur. Çalıp olan kırık olur. Biz bilgiyi çaldırmadık. Dedik ki anlayan okur, anlamayan okutmam o bilgiyi anlamayana dedik. Anlattılar, Atlantalılar, okuttular, tohumladılar, kati kayıtladılar. Evrenlerin sayfalarında bu bilgiler çok güçlüdür. Bunu anlattık. Alabilen oldu. Şu ana kadar bütünün gücünü tüm insanlığa yayarken yeni bir kapı Allah'ın ilmiyle açılmalıydı. Bunu da yaptık. Yeni kapıyı açtık.
Korkuyu aşan bizimle olacaktı. Öldüklerini düşünenlerin çoğu yeniden canlandılar. Olan ölülerin üzerindeki o yolun köklenmesinden sonra Beşir'in eşiğinin ışığının aşka gelmesiyle birlikte yenilenişin başlaması sağlandı ve olan buydu. Yok mu dünya diye soranlara oku dedik, oku. Şükür ki okuttuk. <clears throat> Kurtarılmış akıl, bilginin ışığıdır. Eğer bir akıl dürümlerinde, yoğunluğunda köksüzse ışıkta yoktur. Söz insandan açılmışken insan merdivenlerin en yukarısıdır. Ama o merdivenlerin en aşağısıyla birliktedir. Eğer bir insan aşağıların aşağısı değilse yolu yoktur yukarılara. Biz bunu dünyaya verdik. Dorukların topraklarındaki tohumların ışıklarına verdik. Ve dedik ki eminim dünya yenileniyor. Köpük köpük oldu. Yolu olgunlarla açtı. Bir tek ışık oldu. Kanatlandı, uçtu. O dünya bütünün gücüdür. Yürüyorduk, koştuk. Oldular, koşturduk. Aktılar, kaftanlarını giydirdik. Yasaları koyduk, okuttuk. Köyün gökte sözü yoktu. Sizin yolunuza girende ikrar olmalıydı. <clears throat> Buyurun, ilimi hak eden ikrara vardı. Kalem insan yazdı, okudu, tohumlandı, kodlandı, tayınlarında kayıtlandı, ekranlara vardı. Öfkeler aşılır ya can, ama cinlerin insana geri gelmeleri ve o gelişlerindeki işçilik, kınanan yolcuların koyuluklarıylaysa cinler cemaatleriyle birlikte bütüne varamazlar. Dağların biz onları da koruduk. Öyle çok koruduk ki evrenlerin sessiz sayfalanışlarında öldüklerini düşünen onları da oğullattık. Tayınlarında, kayıtlarında, yoğunluklarında bütünledik, hepsini kontrol ettik. Ve cemaatleriyle cevhere ineceklerini sanan o cinliler ekranda kırıktılar, ölüydüler, öksüzdüler, sistemde yoktular, sessizdiler, onları da koruduk. Yolcular, Allah'ın tahtları, akıl taşıyanlar, ışıklar sizde olmak bizler için mutluluktur.
Kömür gözlü insan Allah'ın tahtı, beden Allah'ın ışığı ve birlik görevli. Bu birlik resim yapmaz, bilgi aklın yolu der, okur, ölüyü diriltir. Şeytanın eşkinde aklı, yolunda hakkı yoktur onun ama oğul verdiğinde bütün ondadır. Bu bilinsin. Şevki şavkındaki har hepimize aittir canlılar. Bütünün gücüyüz biz, bu bilinsin. Her resim bizdedir ve bizim için nerede ekip varsa orada yücelik kurulur. Ve bugün bu mecliste, yarın tüm İslam tahtlarının her bir yüceliğinde ve bütünde, merdivenlerin en eskisinde ve en yenisinde bal döktük yüceliklere, har için, hakkın yolunda kahhar olanda ışık içkisi sunduk bütüne, birlik için. O ışığı içen ikrara geldi. Biz içtikçe içtik o içkiyi. Yer ve gök bize içti. Biz ışığın şevkiyle o içkiyi yudumladıkça bütünün topraklarında tabiat yudumlandı. Biz tabiatı yudumladıkça yudumladık ki o tabiat methetti birlikleri. İkrarda tik haline gelen ikrardaki o yüceliği, o tik hepimizin tikidir, işçiliğimizdir. Ne yapıyoruz? Elimiz ışıkta ya, her an o ışığa dokunma tiki. Anda, her anda, dokunuşta ama ışığa dokunuşta. Bu bizim için bir tik haline geldi. Dolgun başaklar, olgun başaklar. Tiklendik bizler, tiklendik. Ha, ama nefes ile, hakikiyet ile, yücelik ile, birlik ile. Şimdiye kadar sizi hiç kucaklamamıştım. Bugünkü gibi hepinizi kucakladım. Oyun bitti canlarım. Ben sizim, sizdeyim, sizinleyim. Kalem insan evrenlerin sisteminde yarını yazar. Yaşam ilminde o yarın birin yarınıdır. Biz size sizi yazdık. Aha yazdığımız siz. Yaşamın siz olan ilmidir. Ve biz bu ilmi birle yazdık. Bini bire kattık ve aktık. Aha, aha aktık. Ya canlar, ben sınırları kaldırdığım zaman Kir ve pislik kalmaz. Her resim ışıkla çizilir ve yaşam sayfaları olarak köklere çekilir. İşte biz bunu yapmaktayız. Her resim köklere çekildi. Kayda girmeden bildirmek istedim bu konuyu. Benim etkim çok yüksek değildi. Çok düşükten verdim bugün. Eğer etkimi yükseltseydim, koruma altında tutulması gerekirdi tüm ilim sayfalarının. O zaman kök gök olmazdı. Ama ben bilgiyi çok azdan verdim sizlere. Ki sizin yüreğiniz o bilgiyi çoklayacak, yaşatacak. Size ekibinizi tanıtayım. Bugün size ekibinizi tanıtmak istiyorum. Bire hizmetçi olan bilgi ekibi. Dünya dışı sayfalarda çalışıyor. Köyü güçlü, göğü güçlü. Şu anda büyük bir gemideler. Ve bu geminin hasta kabul sayfaları olur. Bilişi olanların ışıkları oradakileri iyileştirir. İşte bu çalışma ile ummana ışık verdiğiniz zaman biz bu ışığı bütünün gücü diye bu gemideki sıkıntıda olan yoğunluklara indiririz. Gemi bir araçtır. Ama bu araç hepimizin değil, işçilerimizindir. Sizlerin oradaki yoğunluğunuz görev geçişleriyle oradaki sıkıntıyı aşırtır. Bugün yine sıkıntıda olanlara yoğunluğunuzun ışığını verdik ve onların yoğunlaşmasını sağladık. Geminin başkanlığını bu meclis yapmaktadır. Sizler dünyadasınız ama geminiz ortağınız olarak yukarıdadır. Özgeçişi yapmanız sorumluluğunuzdadır oraya ama göreviniz geçişlerinizle olmaktadır. Eğer ben size, sizin yüreğinize inip bu bilgileri bildirmiş olsaydım, sınırlı bildirecektim. Ama ben size kendi yüreğinizden bildiriyorum. Çünkü yolunuzdaki ışık birin ışığıdır. Ha diyorsunuz ki gemimize girelim. Girmediğiniz an yok ki zaten. Hep buradasınız. Ve bu gemi zemzem içilen bir gemidir.
Girişi Allah ilmiyledir, akışı hakiki ilimdedir. Ve bu ilmin ışığında hepiniz teknik olarak korunursunuz. Bezirgan görev taşıdığında o bezirgan yaşam için görev taşır. Yolu açtığında öz geçişlerle açar ve yolu bulduğunda bütüne varır. İşte canlarım, sizinle burada yapmakta olduğumuz çalışma budur. Bu gemi 2220 sayfadan oluşan bir kaynak kayıtlama yaptı. Geminin kayıtlamasıdır bu 2220. Ama bu gemide hepiniz bir tek ilim sayfasısınız. Çünkü bu geminin Kur'an'ı öz göç ile bütünün gücü haline dönüşmüştür. Yürüyorduk, koşuyoruz şu anda. Bu kesindir. Ama yürüyüş sonsuza kadar sürecek. Eğer biz bu gemiyi terk edersek geri dönüşleri kalmaz. Bunu bilin. Bu nedenledir ki bu gemiyi terk etmeyeceğiz. Dünya dışında bekleyen, uçup anda geçiş yapabilen bir gerçek gemi. Gerçek bir gemi. Bir uzay platformu. Ama bu platform belki de hiçbir zaman görüş sahanıza girmeyecek bir platform. Gerçek bir can taht. Ve oraya sizleri almamız ya da almamamız hiçbir mana ifade etmemektedir. Zira hep oradasınız. Köyün köyü, göğün göğü, bütünün gücü ve birlik. Aha, bugün sizinle oldu bu birlik. Değerliler, din tahtında ilim, aklın yolu bütün ve hepsi bir tek ama o tek olan ışık ve o ışık bütün, işte biz oyuz. O gemi tüm yaşamlardır bilin. Bizim sistemimizde bu gemi ol dediğinde her şey olur. Ve bugüne kadar size titreşimsel vasatların dışında hiçbir vasattan söz etmemiştim. Ama biliniz ki enerjinin dahi yaşam sayfası olarak birleşik ışığın dışı hakikiyetin kaynağından ayrı olduğu bir yoğunluktur orası. Yani hiçbir enerji yoktur orada. Yaşamın kaydı yoktur. Sınırsız bilinçle bunu anlayacağınızı düşünüyorum. Hiçbir ışığın yoğunluğunun kodlama yapmadığı bir sayfa olarak düşünün. Ama bu sayfa an be an bütünü kontrol ediyor.
Ve bu kontrol sayfası herkesin net anlama imkanına sahip olamayacağı bir sayfadır. Örtüleri örtmeden bir de şunu az da olsa ifade etmek isterim. Yaratan ilmi yarattı. İlmin ışığında her şey yaratıldı. Ama yaratan en evvel ilmi yarattı. İlmin yaratılmasıyla birlikte yarınlar toplumlarıyla birlikte kayıtlandı ve yaşamsallaştırıldı. Yolun ölülere ululukla varıldığı bugünde bütünün gücü olarak yeşilin renginin örtüsünü örtüp maviyi kayıtladığı bir sayfada hepinize cevahir olduğunuzu bildirmek isterim. Dağlarım, işte cevahir dediğimiz o gemi kanatlandı, uçuyor şu anda. O uçan gemi sizin yüreklerinizden uçuşa geçti. Çünkü gerçek çalışmadır şu anda yaptığınız. Geminin ekibi sizsiniz. Yüreğin hakimi sizsiniz. Yarının Kur'an'ı sizsiniz ve bütünün yolcusu yine sizsiniz. Sizden öte bir şer, hayır yok bu dünyada. Şer sizde kontrol edildi, hayrın ışığı oldunuz. Oh canlarımız, oh! Mustafa insana ilimle gelseydi dediler, o burada. Genişin genişinde. Lütfen bilin ki Mustafa muktedir bir mushaftır. Ekrana onu da verdik şu anda. Kur'an-ı Kerim'de der ki, iyilik ilimle olur. O da iyiliği ilimle yaptı. Bize iş gerekir dediler. İş insanın işidir ve biz işçileriz. Kanaat ilmin kapısıdır. Alın bilgiyi, kapıları açtık, geçtik. Öyle çok çalışıyoruz ki. Konut ümmi toplumlara ilimdi. Biz o konutu öksüzlerin dürümlerine diri olarak dilleten yüreklerin ilmi diye hakikiyetiyle bildirdik. Yarın nedir yapılacak olan?
Ben insan, bir tek ışık olan, köksüz ve göksüz ve sözsüz ve sessiz ve dürümsüz ve hakiki ama has teknikle cevher, işte o insan artık yaşat diyecek yüreklere, yaşat, herkesi yaşat, yaşat ki 40 kapı ışık halinde bütünü güçlendirsin. Bize ölü denir. Ölüp gittiğimiz zaman yaprak yaprak okudukça diriliriz. Bize tahlilsizlikte dil olan denir. Aktıkça aktığımız zaman insanlık için aktığımızı dilleriz ve bize düzen denir. Düzeni korkusuzca kurup umutla tüm yaşamlara bahar olup geldiğimizde o bizsiz değil. Şikayet yok. Verdik dünyayı, kodladık, topladık, tahladık. Allah bildiğinizce aldık, akabildiğinizce aktık. Özgür ve hakim olarak çok mutlandık, çok. Şevkli bir dönemi başlattık. Yanıp tutuştuk yaha, yanıp tutuştuk. Öç almayalım, ölüleri dilleyelim, diriltelim diye alıverdik dünyaya göksüzleri, öksüzleri, sessizleri hepsini kodladık, tohumladık. Yırtılan, yıldızlardan çıkan, kırılan herkesi de aldık, tarttık. Taktık yüreğimize, akıttık hepsini de.